Obezite eşittir şişmanlık. Aslında karışacak
Hı, tamam.
Adı o.
bir şey yok.
Tamam.
Ee, şimdi şöyle tanımlanıyor. Bir kere şişman olmak şu demek. Yani vücutta e, gerektiğinden fazla yağ birikmesine aslında şişmanlık deniyor.
Hı hı.
Kaba tanımı bu. <coughs> Ama Dünya Sağlık Teşkilatı e, şişmanlıktan bahsederken hani o insan hafif kilolu mu, şişman mı, ileri şişman mı yoksa hastalık oluşturacak kadar şişman mı, bunu anlamamızı sağlayacak bir parametre belirlemiş durumda. Şu anda dünyada en, en sık kullanılan parametre bu vücut kitle indeksi dediğimiz para-, parametre. Buna Body Mass Index deniyor İngilizce'de.
Hı hı.
E, ve şöyle hesaplanıyor, çok kolay. <coughs> Çünkü salt kiloya bakarak bir insanın şişman olduğunu anlamak mümkün değil. Bir insan yüz on kilo olabilir.
Hı hı.
Mesela Ömer Aşık milli basketbolcumuz, N B A'de şu anda top oynayan bir arkadaşımız.
Hı hı.
Ama boyu iki on üç olduğu için son derece fit ve normal kiloda. Dolayısıyla salt kilo üzerinden şu kilonun üstüne şişman, şuna zayıf diyemiyoruz. Dolayısıyla boyu da denkleme kattığımız bir formül var. Kilomuzu boyumuzun karesine böldüğümüz zaman ortaya bir rakam çıkıyor. Şimdi dışarıda bir hesap yaptım. Mesela bir seksen olsun boyumuz ve yüz yirmi kilo olalım.
Hı hı.
Bir nokta, e, kilomuzu boyumuzun karesine böldüğümüz zaman ortaya çıkan rakam vücut kütle indeksi.
Hı hı.
bir seksen boyu olan ve yüz yirmi kilo olan biri bir nokta sekizi bir, yani bir nokta sekseni bir nokta seksenle çarpıyoruz. O üç nokta yirmi dört çıkıyor. Kilomuz yüz yirmiyi üç nokta yirmi dörde böldüğümüz zaman çıkan rakam bize vücut kütle indeksimizi veriyor.
Hı hı.
Mesela bu örnekte o otuz yedi. Bu rakamın yirmi yirmi beş arası olması normal. Mesela siz, siz muhtemelen yirmi yirmi bir falansınız.
yirmi yirmi beş. Evet.
yirmi beş otuz arası olması kilolu. Mesela ben o gruptayım.
Hı.
Bundan üç sene evvel sizin gibiydim ama şimdi kilo aldım ve mesela benim yirmi sekiz falan.
Yani ben de on sene önce Mehmet Hoca gibiydim.
otuzun üstündeyse,
Hocam.
Ee,
evet,
<laughs> Hocam
<laughs>
otuzun, otuz,
bir kez daha söyleyelim.
sakin, sakin.
yirmi yirmi beş normal kilo.
E, o hesaplamayı bir kez daha izleyicilerimize söyleyelim.
E, kilomuz, boyumuz, e, pardon pardon kilomuz, ağırlığımız kilo cinsinden yukarı yazıyoruz.
Evet, boyumuz, kilomuzu.
Aşağıda boyumuzun karesi metre cinsinden.
Tamam.
Yani e, mesela yüz kiloyuz, boyumuz iki metre olsun.
Hı hı.
yüz bölü ikinin karesi yüz bölü dört yirmi beş. O da normal demek.
Hı hı.
yirmi yirmi beş arası normal, yirmi beş otuz arası kilolu. E, otuzdan sonra obezite yani şişmanlık başlıyor. Obezite şişmanlık demek. otuzdan sonraki e, daha büyük artmalar, mesela otuz beşten sonra artık vücutta bir takım yandaş hastalıklara yol açabilecek ileri şişmanlık söz konusu oluyor. kırkın üstü ise eğer vücut kütle indeksimiz E, buna morbid obezite deniyor dünyada.
Hı.
Yani hastalık, bir takım hastalıklara e, yatkınlık kılan, bir takım hastalıkların oluşa gelmesini ki bunda başta tip iki şeker hastalığı, hipertansiyon, uykuapnesi, karaciğer yağlanması, yani on on beş tane şey sayabilirim.
Hı hı.
kırkın üstü e, o insanın yaşamını kısaltan, artık hastalık kabul edilmesi gereken, mutlak surette öncelikle diyetle, birkaç diyet uygulaması başarısızsa artık cerrahi müdahalelerle bizim konumuz olan şişmanlık, işte bu kırkın üstünde vücut kütle indeksi olan ve e, e, yani bir şekilde giderilemediği takdirde o insanların hayatını on on beş yıl kadar kısaltan, e, birçok kanser hastalığı kadar tehlikeli e, obezite söz konusu oluyor. Bir şey daha söyleyeyim. E, bu hani dediniz ya, obezitenin çok konuşulur olmasının ya da morbid obezitenin çok konuşulur olmasının en önemli nedenlerinden biri de sıklığı.
Hı hı.
E, bu bir endemi. Endemi e, Türkçesi salgın demek.
Hı.
Herhangi bir sağlık probleminin o popülasyonun yüzde beşinden fazlasını etkilemesi durumuna salgın deniyor. Yani bir köy var, bin kişi var o köyde diyelim. O, o, o bin kişilik köyde elli iki kişi veba olursa o zaman veba salgınından söz edilir.
Hı.
Obezite özellikle ileri toplumlarda ki başta Amerika olmak üzere bir salgın. Bu şu demek, Amerikan toplumunun yüzde otuz beşi obez. Yani orada şimdi üç yüz milyon insan yaşıyor, hesabını siz yapın yani.
Hı hı.
Neredeyse yüzde otuz beşi obez, hastalıklı obez yani morbid obez olanların sayısı ise yüzde sekiz civarında. Dolayısıyla modern hayatın, hızlı atıştırma kültürünün, junk food kültürünün ve bazı genlerin de varlığında zaten yeteri kadar toksik bir çevrede yaşıyoruz. Bazı genlerin de olması gerekiyor muhtemelen çünkü herkes de olmuyor morbid obezite.
Hı hı.
Yani hafif kilo almak ya da obez olmak, tamam herkes olabiliyor bunu ama herkes morbid obez olmuyor. Niye bazıları oluyor, bazıları olmuyor? O insanlar bazen kendilerini suçluyorlar, aileler onları suçluyor, ağzını tutamıyor, boğazı. Halbuki morbid obezitenin yani vücut kütle indeksinin kırkın üstünde olduğu derecede şişman olmanın tam nedeni bilinmiyor. Yani tabii ki çevre önemli ama bazı genlerin de muhtemelen önemli olduğu düşünülüyor.